Merhaba arkadaşlar. on üçüncü hafta Spor Toto yapay zeka tahminlerini yapacağız. Önce her zamanki gibi on ikinci haftadan başlayalım. on ikinci haftadaki performansımıza bir bakalım yapay zekanın. Ee, on ikinci haftada bildiğiniz gibi üç yüz on yedi kişi yaklaşık on beş bildi. Zaten iki haftada devirli haftaydı. O yüzden oynama sayısı çok oldu ve bilen sayısı da çoktu. Ee, yapay zeka peki ne şekilde tahminde bulundu? Yapay zeka iki maç dış, iki maçta yanıldı. Bunlardan bir tanesi Antalya Başakşehir'di. Burada e, iki x şeklinde tahminde bulunmuştu. Burada Antalya bir sıfır maçı yendi. Bir bu maç. Bir diğer maç Barcelona Real Madrid'ti. Bu maçı da bir x olarak tahmin etmişti yapay zeka. Ee, yine burada son dakika golüyle Barcelona, Real Madrid Barcelona'yı yendi iki bir. Aynı zamanda da skor bir bir devam ediyordu. Doğru skor tahmini yapmıştık. Ee, on dört garantili formülde iki maç kayıp olmasına rağmen ikramiye verdi. Ee, on üç ve on ikiyi kontrol etmedim açıkçası. on iki vermemiştir ama on üçte vermiş olabilir. Ee, bunun yanında iki tane skoru da doğru tahmin ettik. Bunlardan bir tanesi Hatay Kayseri maçıydı. bir iki yapay zeka bu skoru doğru tahmin etti. Ve Napoli Milan maçında da iki iki skoru yapay zeka tahmin etti. Ee, birkaç maçta da işte Barcelona Real Madrid maçı gibi son anda skor değişti. Ee, kötü bir performansı yoktu. İkramiye de aldı açıkçası. Şimdi on üçüncü haftanın tahminlerine geçelim. on üçüncü haftada e, açıkçası zor bir hafta diye düşünüyorum. Eğer garantiler gelirse kolay, ancak sürprize açık bir hafta gibi görünüyor. Ee, ilk maçtan başlayalım. Galatasaray Kasımpaşa yarınki maçta. Yapay zeka her iki modelde de Banko bir olarak tahmin etti. Ee, skor Skoru ise bir sıfır tahmin etti. Ee, çok farklı tahmin etmedi burada. Diğer bir maç İstanbul Pendik maçı. Bunda da bir x ve x iki olarak tahminde bulundu. Bu nedenle maçı kapattım. Bu maçta skor tahmini yok. Samsun Hatay'da x bir ve bir x şeklinde tahminde bulundu. Ee, burada nesne kullanıcıları yüzde kırk üç Hatay'a vermiş ama yapay zeka öyle bir tahminde bulunmadı. Ben de yapay zekaya güvendim. x bir olarak geçtim. Dördüncü maç Fenerbahçe maçı. Fenerbahçe Trabzon maçı. E, yapay zeka bir x ve Banko bir olarak tahmin etti. Ben on dört garantide bir x, on üç garantide Banko bir, on iki garantide bir x şeklinde konum yaptım. Skor olarak da iki bir tahmin etti yapay zeka. Olası sonuçlar diye tahmin ediyorum. Burada skoru da doğru tahmin edebilir. Sivas Adana Demir maçında ise Banko iki ve x bir şeklinde tahminde bulundu. Bu nedenle kapattım. Tüm modellerde, tüm formüllerde kapattım. Skor olarak da bir iki tahminde bulundu. Burada Sivas kendi evinde minimum beraberlik çıkartacağını düşünüyorum. Ama yapay zeka bir iki diye tahminde bulundu skoru. Altıncı maç Başakşehir Ankaragücü maçı. Banko bir ve bir x şeklinde tahminde bulundu. Ee, ben de on dört garantide Banko bir, diğerlerinde bir x şeklinde tahminde bulundum. Yapay zeka öngörüleriyle. Yine iki bir skor olarak tahminde bulundu. Konya Karagümrük maçında Banko bir ve Banko iki olarak tahminde bulundu. Ee, en farklı tahmin bu maçta yapıldı. Ortak tahmin bir iki oldu. Ben on dört garantide Banko bir, on üç, on üç garantide Banko bir, on iki garantide bir iki çifte şans verdim. Buradaki skor tahmini dört bir. sekizinci maç Antalya Beşiktaş maçı iki x ve Banko X olarak tahminde bulundu. Ben de tüm modellerde iki x olarak formüllerde kullandım. Maç skor olarak da bir bir olarak tahminde bulundu.
Gaziantep Rize maçında x iki ve bir x şeklinde tahminde bulundu. Buradaki ortak tahmin kapalı oldu bu durumdan dolayı. Ama ikiye, e, beraberler çok yakın bir iki. O yüzden ben on dört ve on üçte bir x şeklinde oynadım. on iki garantide kapattım maçı. Skor olarak da iki iki tahminde bulundu. Kayseri Alanyaspor maçında ise iki x ve bir x şeklinde tahminde bulundu. Yine bu maçı ortak tahmini kapalı. Ben on dört garantide kuponu düşmek için bir x şeklinde oynadım. on üç ve on iki garantide kapalı oynadım. Skor tahmini de bir bir. Bu şekildeki skorlar her iki tarafa da yönelme şansı olduğu için böyle maçları kapatmakta fayda var. on birinci maç Dortmund Bayern Münih maçı iki x ve Banko iki olarak tahminde bulundu. Ben tüm modellerde iki x olarak geçtim. Ee, model yine bir bir skor tahmininde bulundu. Newcastle Arsenal maçında iki x ve bir x şeklinde maçı kapattım. Ortak tahmin iki x oldu. Or-, on dört garantide iki x pardon on üç garantide ve on iki garantide maçı kapattım. Yine bir bir skor tahmininde bulundu. on dördüncü, on üçüncü maç Real Sociedad Barcelona maçı iki x ve Banko iki şeklinde ortak tahmin iki x oldu. on dört garantide kupon düşmek için Banko iki oynadım. on üç ve on iki garantide iki x olarak oynadım. Burada skor tahmini bir üç. Atalanta Inter maçında iki x ve Banko iki, aslında her ikisi de Banko ikiye çok yakın. Ee, ama ben yine skor tahmini bir bir yaptığı için iki x olarak tüm modellerde kullandım. Son maç Fiorentina Juventus maçı iki x ve bir x şeklinde. Bu maçı kapattım ve tüm modellerde kapattım. Ee, skor olarak da bir sıfır verdi. O nedenle bu maça tavsiyem herkesin kapatması. Ben bu maçı tüm formüllerde kapattım arkadaşlar. Bu şekilde olunca on dört garanti için beş yüz yetmiş altı kolon, on üç garanti için üç yüz kırk sekiz kolon, Ve on iki garanti için üç yüz altmış kolonluk kombinasyon oluştu. Bu kombinasyonları otomatik, e, oynatma programımla oynatabilirsiniz. Ekstra bir x ikiden oluşturacağınız formüllerle. E, diğer bir tahmin yöntemini geliştiriyorum, e, bu hafta. Tamamen rastgele seçimle alakalı bir yöntem. E, ilginçtir. Başarısı yüksek oluyor. E, garip ama yüksek. Sonuçları rastgele tahminde bulunuyor arkadaşlar. Onu da nereden yapıyor? Gördüğünüz gibi nesnenin oynanma oranları var. Hangi takıma ne kadar oynandığı ile ilgili. Burada eğer bu oynanma oranları çıkan sonuçların ortalaması kırkın yüzde kırkın altında çıkar ise genelde, e, devir oluyor arkadaşlar. otuz beşlerde, otuz sekizlerde devir oluyor ya da çok az kişi biliyor. Bir kişi bilme durumu oluyor. kırkın üzerinde kırk iki kırk üçlerde dört beş kişi, az kişi tahminde bulmuş oluyor. Burada oynadığım gibi kırk yedi kırk dokuz aralığında olduğunda dokuz on kişiler biliyor. ellinin üzerine çıktığında sayı artıyor. elli altmış kişi bilmiş oluyor on beşi. elli beşlerde elli üç, geçen hafta elli üçtü ortalama. Öyle olunca üç yüzleri bulabiliyor. Bu yöntemde siz o haftanın ortalamasını tahmin etmeye ya da sürpriz mi oynamak istiyorsanız sürpriz bir kupon yapabiliyorsunuz. Ee, ben de mesela kırk yedi ile kırk dokuz arasında çıkacağını tahmin ediyorum ortalamaların. Böyle olunca kupon ürettiriyorum. Şuraya sırasıyla kuponları üretiyor bakın arkadaşlar. Yani yüzde kırk yedi kırk dokuz arasında size kupon üretiyor. Ee, şurada kupon sayısını belirleyebiliyorsunuz. Yani ben beş girdim. on girebilirsiniz, yüz kupon girebilirsiniz. yüz tane size kolon oluşturuyor. kırk yedi kırk dokuz yüzde arasına. Ben on taneyi sizin için hemen oluşturayım. Buraya on yazdığınızda kolon üret dediğinizde bakın şurada göreceksiniz. Biraz küçülteyim. Şunları da sileyim. Temiz bir sayfadan. Evet, kolon üret dediğimizde on tane kolonu üretmeye başlayacak. Şuraya yüzdeyi bulduğunda bakın buldu, bir tanesini üretti.
İkincisini buldu, üçüncü buldu, dört buldu. Bakın hızlıca size kolon üretiyor ve işin ilginç tarafı bu ürettikleri kolonlar bayağı bir başarılı oluyor. on tane kolonu on demiştim. on tane burada bakın üretti. Mesela ne yaptı? Galatasaray maçına hepsine bir verdi arkadaşlar. Yani Galatasaray'ın bir olarak seçti burada. İstanbul Pendik'te sıfır iki sıfır birler de var. O şekilde tahminde bulundu. Fenerbahçe maçı bakın yine Banko bir olarak seçti. Ee, yine Banko iki seçtiği maç var. Mesela Barcelona maçı Banko iki olarak seçti. Tamamında bütün kolonlarda hep iki olarak verdi. Diğer bir genellikle iki olan mesela Bayern Münih maçı sıfır ve ikiden oluştu. Siz de bu şekilde kupon ürettirebilirsiniz. Ee, eğer gerçekten çıkan sonuçların ortalaması bu aralıkta olursa on iki, on üç, on dört, on beş bilme ihtimaliniz çok fazla oluyor. Ee, yeter ki şunların, buradakilerin ortalaması, çıkan sonuçların ortalaması bu aralığa gelsin. Bunu yüzde elli beşin üzerinde yapmayın. Ee, yüzde elli beş olma olasılığı çok düşük. Yani şunlar hep şunlar denk gelmesi gerekiyor. Zaten çok az yüzde elli beşin üzerinde oran var. yüzde otuz beşin altını da seçmeyin arkadaşlar. Sürpriz istiyorsanız yüzde kırka yakın aralığı seçin. Minimumu kırk kırk bir yazabilirsiniz. Ee, biraz sürprizden uzaklaşmak istiyorsanız kırk dokuz elli aralığını seçebilirsiniz. Bu şekilde tahminde bulunabilirsiniz. Bu programımda e, videonun linkini de bulacaksınız. on, on üçüncü haftada herkese bol şans diliyorum. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.